Evet sevgili izleyenler, bugün sizlerle beraber hükümetin bizi görevlendirmiş olduğu bu tehlikeli görevi sizlere aktarmaya çalışacağız.
Arkadaşlar mağaraya iniş yaptık şu anda.
Ne oldu? Aldım.
Bakın burada geri zekalar da var. Bu isimler de var.
Orası çocuğu ya.
Bunları beni bırakıp
Kan çekmeye gelmedim.
Dileksin şuna dokunsana bir. Bir daha yap.
Canın gidiyor, canın gidiyor. Bayağı bir canın. Ölürsün, ölürsün. Dokunmadan ölürsün ben söyleyeyim.
Kamera nerede kamera?
Burada dur. Evet arkadaşlar, Akın öldü ya. Mal amına koyayım. Buraya çarptı bana. Mal amına koyayım ya.
Salak.
Arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi orası çocuğu bak burada. Orası çocuğu. Ananı s**.
Şu anda Suriye sınırındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası Hatay. Birazdan Şırnak'a geçeceğiz. Çünkü bu Hatay sınırı birazcık nasıl desem size, düzeltiyorum hemen. Biraz tehlikeli olduğundan dolayı bu riski almak istemiyoruz. Oradan daha güvenli bir şekilde giriş yapacağız. Sınır bölgesine intikal ediyoruz şu anda. Gelin böyle Özgürcüm gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sınır polisi hemen önden bizi götürüyor burada. Atlayış gerçekleştireceğiz. Benle beraber atlarsanız sevinirim. 1, 2, 3 diyoruz ve atlıyoruz. Oba. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet buradan.
Evet gördüğünüz
Kayıt.
müziği alalım lütfen. Evet sevgili izleyenler, bugün Fox Ana Haber'le birlikte size sınır ötesi operasyonlarımızdan ikinci günü aktaracağız. Bugün sevgili izleyenlerimize bu zorlu mücadelenin nasıl işlediğini, içerideki yaratıkların nasıl kayda alındığı hakkında belirli bilgiler veren bir belgesel tadında görüntüler aktaracağız. Arkadaşlar lütfen sabote etmeyin yani. Bak burada konuşmaya çalışıyoruz. Yapma. Beyefendi gelir misiniz? Bizi koruyacak olan arkadaş da geldi gördüğünüz gibi AMK Arda Bey eşliğinde sınır ötesi operasyonları size burada sunacağız arkadaşlar.
Geldim geldim. Abi.
Görüyorsunuz.
Çok iyi.
Hey, oradan gitmeyin beyefendi. Ya da
Be, burası iyiymiş.
gibi çok ürpertici bir mekandayız. Yani bu ürpertici mekanda savaşan askerlerimiz var yani görüyorsunuz arkadaşlar. Burada bizim gibi gönüllü refakatçiler var. Hey, hey, ananı avradını.
Ya ben ya.
Lan!
Ananı avradını.
Ananı sikeyim. Arkadaşlar bütün ekibimi kaybettim. Buradan siktir olup gidiyorum şimdi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gemiye tekrar geldim.
Evet YouTube. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kodumun mağarasına ama ne oluyor lan?
Neden koydu çocuğu?
Aman aman.
Aman aman.
Bu ne lan beyaz su?
Bir şeyin anılma sesi geliyor ama.
Lütfen gelir misiniz arkadaşlar, lütfen. Lütfen. Bu taraftan. Lan!
Sana ya.
Yarraydık amına koyayım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Bilmiyorsun oğlum.
Arkadaşlar yaratığa bakın.
Elinde bıçak var.
Ne?
Kanka bir şey mi var lan?
Ne yapacağız? Çıkılıyor mu?
Çıkılıyor lan buradan.
Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere o yaratığın yanından çıktık. Çıkmış olmaktayız. Söyler misiniz?
Konu hakkında hiçbir düşüncem yok. Sadece korkuyorum oğlum ya. Gel şuraya ya. Bıktık. Canavar çıkarsa burada. Anam, anam, anam.
Orada, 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 orada.
Beyefendi, beyefendi sakin. Kameraman.
Atla.
Geliyorum.
Gel.
Tamam. Vixit o domal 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 beni çeksin. Domal Vixit. Allah bilmiyorduk bunun böyle olduğunu.
Ya yani. Tehlikeyle burun buruna burada mücadele ediyoruz yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Prospect olarak burada sizlere paranormal olayların videolarını çekiyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Bilinenin aksine bir dakika burada bir şey konu.
Abi bayağı.
Aksine burada geçmiş yüzyıllarda Kürtlerin yaşadığı tamam. Duvarı çek. Ananı bacını sikeyim. Çek kameraman, çek kameraman, çek. Çek onu, çek, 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 çek. Arkandayım. Niye vurdun onu? Evet görüyorsunuz arkadaşımızı dövüyor. Arkadaşımızı dövüyor görüyorsunuz. Gel kaç kaç. Evet arkadaşlar yaratık burada. Beni çek, beni çek. Gel. Burada evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi kaç, şimdi kaç.
Ananı sikeyim.
Şimdi kaç, tamam.
Kaç, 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 kaç.
Ünlü olduk. Tıklanma rekoru kıracağız.
Onlar buraya gelebiliyor bu arada.
Çık çık.
Oy dilberim. Gitmeden önce.
Kes.
Teşekkür ediyor. Anasını diyor. <laughs> En önde yürümenin anlamı yok. Arkadan gel. Bizi bir dakika kapı çalıyor, bekleyin beni.
Evet, evet. Burada yapayalnız kaldık. Burada bizi sattı yani. Bu burada satar. Zaten Kürt'ten ne beklersin kardeşim? Bu ne?
Ha?
Benim mesleğimi elimden aldı. Bak görüyorsun değil mi?
Yok.
Ama hepsi benim izin vermem sayesinde.
Geldim, evet. Evet. Ne? Gel benimle. Evet. Biz gibi arkadaşlar. Burada tam olarak şu köşeye gittiğimden gelin benimle, gelin benimle. Allah'ım bu ne? Rabbim bu ne? Rabbim senin bize bu gösterdiklerine kameraman çek. Harbi anasını sikerim ama. Çelim bizi çek ya. Amına kodumun oğlu. Al mikrofonu o zaman kendin şey yap. Gel. Kameraman gel, kameraman gel. Ananı bacını sikeyim senin kameraman. Ananın amına koyayım, tamam mı? Ananın amını çek, tamam mı? Ananın amını çek. Beni burada yerden yere vur, ananın amını çek sen de, tamam mı? Ananın amını çek. Ananın amını çek. Ya bak sen de. Gel geliyor. Teyzesinin 3 çocuk sahibi olduğu biliniyor. Bir kız iki oğlan şeklinde olduğu biliniyor. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Gel kardeşim şöyle.
Kameraman bey, kameraman girmeden önce şurada güzel bir sunum yapalım, ondan sonra işe girelim. Kulübü olduğunu düşün, geç karşıma. Gece kulübü olduğunu düşündüğümüz bir yerdeyiz. Muhtemelen burada genç insanlar eğleniyordu. Vixit Bey, bununla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kardeşim.
Evet, ona verilen söz hakkı bu kadardı arkadaşlar.
Oğlum.
Gelin aramaya devam edelim. Evet, kameraman çek. Kameraman gitme. Evet, çek çek çek. Konuşmak ister misiniz bizde? Tamam, konuşmak istemiyorlar. Konuşmak istemiyor. Konuşmak istemiyor. Allah salli ala Muhammed. Üstümüze üstümüze geliyor. Kapıyı kapat. Evet.
Kanka dur, gitme gitme gitme, kaldırma. Kardeşim ben burada bir konuşma yapmak istiyorum yani.
Ya arkadaşlar.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Arkadaşım. Yani gerçekten burada çok üzgünüz yani gerçekten.
Ha tamam, konuş. Evet.
Arkadaşımız burada kaybetti yani.
Tamam sen çek, sen ver mikrofonu ver, sen beni çek, sen beni çek. Olmamız gerekiyor mu? Hemen bakıyorum.
Yok şimdi almayak ya.
Evet geldik. Evet ben burada hemen kameram 3 2 1 yürü. Evet Vixit Bey bunu ananı bacını sik. Kaç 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 kaç.
Kaçırız. Evet, düşüncelerinizi verin. <laughs> Kaybettik yani, arkadaşımızı kaybettik.
Yine mi kaybettik ya? Niye bu çocuk ölüyor ya? Ya Rabbim, Rabbim bize niye bir yola öldürüyorsun? Ya Rabbim. <laughs> Dur beni çekin. Beni çek kameraman. Evet Sayın İskelet, bizimle konuşmak ister misin? Bir iki cümle de olsa senden duyalım.
Öldü lan.
Konuşmak istemiyor. Pek konuşmak istediğini sanmıyorum. Canlı sonuçta o da belki ailesini kaybetti, yakınlarını kaybetti. Biz sizdeniz.
Dostumu bırak, ananın amına korum senin. Ananın amına korum senin. Tamam mı? Dostumu bırak. <laughs> Dostumun amına korum.
Dur dur.
Dostumun amına korum orada.
Aç aç aç.
Lan bırak dostumu bırak. Ananı sikeyim. Ananın amına.
Şey yap. Kayıtta mısınız?
Evet, kayıttayız evet.
Evet, bugün geldik gördüğünüz gibi sınır ötesi operasyonlarımıza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bugün 5. gündeyiz arkadaşlar. Bugün gene... Kardeşim çeker misin şunu? Nereye attım ben onu? Evet. Bugün devam ediyoruz. Tabii kameramanımız da devam ederse edeceğiz yani. Bu gerizekalıyla işlerimiz zor yani. Kardeşim nereyi çekiyorsun? Nereyi çekiyorsun? Beni çekeceksin. Evet evet görüyorsun. Çek çek çek. Çek, ölüyor ölüyor. Ölüyor görüyorsun. Öldü. Gördüğün gibi.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Çek kameraman, çek kameraman, çek. Çek onu, çek, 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 çek. Arkandayım.
Ya Ganüç sen mal mısın kardeşim?